Tamam.
Ha, tamam.
Kalbimin ince sazı, bu fani senden razı gel.
Teşekkür ederim. Mi doğdu yoksa sen mi uyandın Seda abla? Ya ağlayacağım ya, hayır ya.
Koynumda
Aramda nasıl söyleyeyim bir sıcak yani. Sen nasıl bir insansın? Sen ya çok tatlısın. Çok teşekkür ederim ya. Onun haricinde sıkılmamaya çalışıyorum ama sıkılıyorum. Sonuçta çok hızlı dönüyorsun. Nerede atacağını bilmek. Yani yanlış bir yerde.
Evet. Evet çok.
Ona karşı bir şeyler hissettim. Evet işte gördünüz arkadaşlar. Seda abla gördün mü? Kıvırcık Allah'ım şimdi izleyecek çocuk sevinecek böyle. Aa benim de saçlarım kıvırcık yaptı. Herkese selamlıyorum. <laughs> Bilemiyorum. Bakalım. Merak etme dostum. Mustafa'cığım buldum. Ben de çok sevdim gerçekten. Diyorsun ki hep nazar boncuğu o bana geliyor. Bunu Mustafa. Aramızda bir prenses var ve neyse bak en son söyleyin diyoruz. Bizi duyun lütfen. Allah razı olsun. Bir savunmamızı yapalım biz.